İşte başkan, işte işçisi. İşte başkan, işte işçisi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Değerli sendikalar, değerli siyasi partiler, dernekler. Ne demiş Dadaloğlu? Ferman padişahınsa demiş, şu anda da işçiler, meydanlar bizim diyor. Teşekkür ediyoruz bu meydanı doldurduğunuz için. Kortej yürüyüşünde yürürken Emekliler Derneği ile peş peşeydik. Emekliler biraz ağır yürüyordu, biz arkadan gidiyorduk. Arada bizim davul zurna ekibi vardı. Onlar bir diyalog kesti. Biraz yürür müsünüz dedi. Bizim ustalar ne dedi biliyor musunuz? Emekliler yirmi üç yıldır patatesine besleniyor, yürüyecek dermanları kalmadı dedi. Ne hep gördüler yirmi üç yıldır ne tatlı enerjileri kalmamıştır diye. İnşallah bu meydanda bu enerjiyi alacaklar ve ilk seçimlerde de gereken dersi verecekler. Ülkemizin geldiği noktaya baktığımızda gerçekten patronlar rahatsız, işçiler rahatsız, çiftçiler rahatsız, emekliler rahatsız. Her hiç mutlu bir insan topluluğu yok. Niçin biliyor musunuz? Niçin? Mahsuni'nin bir türküsünü davul zurna eşliğinde söyleyerek geldik. On çocuk arpa yiye, beyler buna ne diyor dedi. İşte o beylerin yüzünden bu işçi sınıfı, emekli sınıfı, patronlar, herkes mutsuz. Niçin biliyor musunuz işte? Sizin haklarınızı belirli bir zümreye aktardığı, aktardıkları için. Çünkü gelir dağılımındaki adaletsizlik hepimizi etkiliyor. Herkesi etkiliyor. Bugün enflasyon TÜİK olsa yüzde elli dört enflasyon var ama ENAG'a göre bilmem İstanbul Ticaret Odası'na göre yüzde yüzlük bir yıllık enflasyon var. Ama size geldiği zaman, çalışanlara geldiği zaman altı ayda geçen memur sendikalarına yüzde on iki bir zam vermişlerdi. Hani yüzde elli dört şey enflasyon vardı. Ha, demek ki sizlerin hakkından çalıp başkalarına vermeye başlamışlar. Bu düzen değişecek. Bu dengeler değişmesi lazım. Değişecek de. Daha önceden seksen öncesi meydanlar aynı böyleydi. Cace ve Ahi Evran Meydanı'nda kutlanırdı. Müzenin olduğu yerde. İşçi sınıfları hep burada bu meydanları doldururduk. seksen darbesiyle otuz kişiyle başladı bir Mayıs kutlamaları. Bugün bakıyorum bütün hak arayan sendikalar hep bu meydanları dolduruyor. Bu meydanlardan korkup gelmeyen yandaş sendikalara şunu sesleniyorum. Bu kazandığı zaman bu işçi sınıfı haklarını sizler için de mücadele ederler. Sizlerin hakkında kazanacak bu işçi sınıfı diyorum. Hiç korkmayın, bu meydanlara gelin. Hak aramanın Siyasi görüşü olmaz. Hak aramak işçi sınıfının doğal yasal hakkıdır. Ve hiçbir zaman bakınız her siyasi görüşten sendikalar var. Özellikle yandaş sendikalara şunu söylüyorum. Gelin üyelerinizin hakkını bu meydanlarda arayın. Gelin burada mikrofon alın, konuşun. Hiç çekinmeyin. Çünkü burada siyaset yok. Burada gelir dağılımındaki eşitliğin, adaletsizliğin, eşitsizliğin mücadelesi var. Bunun için özellikle bu Petrol İş'e, DİSK'e, diğer kamu sendikalarının hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü daha iki seneye kadar, iki seneden önce ayrı bir kutlama oluyordu. Burada hep birlikte kutluyoruz bir Mayıs'ın, hep birlikte hak aramanın mücadelesini hep birlikte veriyoruz. Bu da neyi gösteriyor? Türkiye'de demokrasinin, hukukun, adaletin oturacağının çok uzak olmadığını gösteriyor. Çünkü bu meydanlara çıkanlar hiçbir zaman bu ülkesini satmamıştır. Sadece adalet istemiştir, hukuk istemiştir, gelir dağılımındaki eşitlik istemiştir. Üretimden gelen gücünü, emeğini her zaman e, kullanmak istemiştir. Doğal haktır. Niçin? Çünkü işçi sınıfı olmadan üretim olmuyor. Çiftçi olmadan üretim olmuyor. Bunun da bilincine yavaş yavaş sınıf bilinci oluşuyor Türkiye'de. İnşallah bu sınıf bilinciyle birlikte Türkiye'de demokrasi oturacak, hukuk oturacak, adalet oturacak, gelir dağılımındaki eşitsizlik bitecek diyorum. Hepinizin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Hepinizin yanında olduğumu buradan bir kez daha belirtiyorum. Saygılar sunuyorum.